Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bugünkü sorumuz geometrik yer bulma ile ilgili. Şimdi sorumuzu okuyalım. F sıfıra dört noktası ve y eşittir eksi dört doğrusuna eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yerini bulunuz. Bu iki nokta ve doğruya eşit uzaklıkta bir K noktası belirleyelim arkadaşlar. Bu K noktasını kafamızdan belirledik. K x'e y olsun. Gördüğünüz gibi F ve K arasındaki uzaklıkla K ile Y doğrusu arasındaki uzaklık bana eşit demiş soruda. O yüzden ben F'in K'ya olan arası, K ile arasındaki uzaklığı bulmak için iki nokta arası uzaklık formülünü kullanabilirim. K'nın da Y doğrusuna uzaklığını bulmak için de noktanın doğruya olan uzaklık formülünü kullanabilirim. Şimdi formüllerimizden uygulayalım. Oradan ne geliyor bir bakalım. F sıfıra dört noktası ve K, X, Y noktaları arasındaki uzaklığı bulmak için aşağıdaki formülü uygulayacağız hep beraber. x birimiz x, x ikimiz sıfır oldu. Y birimiz y, y ikimiz ise dört oldu. Buradan karekök içinde ne bulduk? X kare artı y kare eksi sekiz y artı on altı. Bu şimdi bir kenarda dursun. Bir de şimdi K noktamızın y doğrusuna uzaklığını bulalım. Bu uzaklığa A dedim. Formülümüz aşağıda gördüğünüz gibi. Burada da formülümüzü uyguladığımızda y artı dört geliyor mutlak değer içinde. Şimdi biz iki nokta arasındaki uzaklığın eşit olduğunu biliyorduk. Bu bulduğumuz değerleri birbirimize eşitlediğinde bakalım ne çıkacak ortaya. Eşitledik birbirimize. Her iki tarafın karesini alıp karekökten kurtardık ifademizi. Daha sonra bizim x kare eksi on altı y eşittir sıfır denklemimiz geldi. Bu bizim geometrik yer denklemimiz arkadaşlar. Ama bize soruda geometrik yerini soruyordu. Geometrik yerini de bulmak için x'e ve y'ye sıfır vererek değerlerimizi buluyoruz. Biz x'e sıfır versek sıfır, y'ye sıfır versek sıfır. Bu yüzden geometrik yerimiz sıfıra sıfır noktası olmuş oluyor. Geometrik yerimizi ve geometrik yer denklemimizi bulduk arkadaşlar. Ben şimdi bir de sizlere bu geometrik yer denklemimizi GeoGebra'da grafik üzerinden göstermek istiyorum. Evet, öncelikle bizim bir F sıfıra dört noktamız vardı. Öncelikle onu belirleyelim. Daha sonra y eşittir eksi dört doğrumuzu belirleyeceğiz.
Doğrumuzu da belirledik. B ve C noktalarını silebiliriz. Onlarla bir işimiz yok. Evet, A noktamız ve y eşittir eksi dört doğrumuzu belirledik. Biz şimdi sorumuzda geometrik yerimizi sıfıra sıfır noktası bulmuştuk. Yer denklemimizi de hatırlayacak olursak x kare eksi on altı y eşittir sıfırdı. Biz burada y'imizi yalnız bırakınca x kare bölü on altı geldi. X kare bölü on altı fonksiyonunun bir parabol oluştuğunu söyle, oluşturduğunu söyleyebiliriz önceki bilgilerimize dayanarak. Ve sıfıra sıfırdan geçecek bir parabol. Şimdi burada parabolümüzü oluşturabiliyoruz direkt. Parabolümüzü oluşturalım. Noktamızı ve doğrumuzu seçtiğimizde, evet, yan tarafta da gördüğünüz gibi x kare eksi on altıya parabolümüzü oluşturduk olduk. Oluşturmuş olduk. Gördüğünüz gibi aralarındaki uzaklıklar da eşit. Y'nin sıfıra sıfır noktasının uzaklığı dört. A noktamızın da sıfıra sıfıra uzaklığı dört. Buradan şekil üzerinden de net bir şekilde görmenizi istemiştim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.